Bir insan ne zaman birini öldürmeyi haklı görebilir? Bu soru, edebiyat tarihinin en çarpıcı karakterlerinden birinin, Raskolnikov'un zihnini kurcalar. Bugün Dostoyevski'nin ölümsüz eseri Suç ve Ceza'ya kısa bir yolculuk yapıyoruz. Rodion Raskolnikov, yoksul bir hukuk öğrencisidir. Petersburg'un karanlık ve kasvetli sokaklarında kendi düşüncelerinin içinde boğulmaktadır. Zekidir ama aynı zamanda gururludur. Hayatta bazı insanların, olağanüstü insanların kan dökme hakkı olduğuna inanır ve bu düşünceyi test etmeye karar verir, şehrin zalim tefecisi Alyona Ivanovna'yı öldürür. Cinayet kusursuz gibi görünse de Raskolnikov'un ruhu paramparça olur. Vicdan azabı, korku, paranoya ve yalnızlık onu bir hayalet gibi takip eder. Bu psikolojik gerilim, romanın asıl gücüdür. Çünkü suçun cezası sadece mahkemede değil, insanın kendi içinde başlar. Raskolnikov'un karşısına Sonya çıkar. Fakirlikten dolayı kendini feda etmiş bir genç kız ama derin bir inanca ve merhamete sahiptir. Sonya, Raskolnikov'a hem bir ayna hem bir umut olur ve sonunda Raskolnikov itiraf eder. Sibirya'da cezasını çekerken Sonya onun yanındadır. Raskolnikov orada gerçek anlamda yeniden doğar. Suç ve Ceza sadece bir cinayet romanı değildir. İnsanın ahlaki sınırlarını, vicdanını, inancını ve dönüşümünü sorgulayan derin bir eserdir. Dostoyevski, okuyucuyu suça değil, insan ruhunun karanlık kıvrımlarına tanık olmaya davet eder. Eğer siz de bazen kendi vicdanınızla baş başa kaldığınızda bu soruyu düşünüyorsanız, bir insan gerçekten ne zaman suçludur? O zaman Dostoyevski'nin sesine kulak verme zamanı gelmiş demektir.